Evet dostum, hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Spider-Man oyununa hem F S R üç modu kurmasını göstereceğim, hem de Türkçe yama nasıl kurulur onu göstereceğim. Fakat, e, başlangıç aşamasında şunu söylemek istiyorum ki F S R üç modu ile beraber Türkçe yama modu bir arada çalışmıyor maalesef. E, ikisinin arasında bazı dosyalar çakışıyor ve dolayısıyla hata raporu veriyor. Şimdi yapacağınız olay ya bu oyunu performans moduna alıp, yani F S R üçü kurup oynayacaksınız ya da Türkçe oynamak istiyorsanız Türkçe oynayacaksınız. Bu iki seçenekten bir tanesini seçmek zorundasınız maalesef. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Her şeyi denedim ama ikisini de bir arada çalıştıramadım maalesef. Ama ben size hem Türkçe yama nasıl kurulur hem de F S R üç nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi ben size şöyle iki tane dosya ayarladım. Ben bu dosyaları, bir tane benim Discord kanalım var. Bunu Discord kanalımda paylaşacağım. Yani videonun altında link olarak bırakmayacağım. Gelirsiniz abi, en azından Discord'uma gelirsiniz. Burada Discord linkimi paylaştıktan sonra aşağılarda mod linkler kısmına geldiğiniz zaman hem yamayı, Türkçe yamayı hem de F S R üç modunu ulaşmış olursunuz. Linkler bu şekilde olacak. Şimdi gelelim kurulumuna nasıl yapılıyor. Şimdi oyuna eğer Steam'den sahipseniz Steam'inizi açıyorsunuz. Oyuna geliyorsunuz. Sağ tıklayıp buradan dosyalara göz at diyorsunuz ve karşınıza böyle bir dosya bütünü geliyor. Şimdi öncelikli olarak ilk Türkçe yama nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi klasörümüz geldi. Buradan Türkçe yamayı da açalım. Şimdi bir adet çalıştırma seçeneği var. Bunu öncelikli olarak kopyalıyorsunuz. Tamam mı? Sonra Steam'e gelin. Oyuna sağ tıklayın, özellikler deyin. Burada başlatma seçenekleri kısmında bunu bir kere yapıştırmanız lazım. Öbür türlü çalışmıyor. Daha sonrasında bunu kapatın. Şu hariç, çalıştırma hariç, bu arada buna tıklayıp bir kere tıkladığınız zaman bunu iptal eder. Kopyala diyorsunuz. Bu arada dosyaları R A R'dan çıkarmayı unutmayın. R A R içerisinden attığınız zaman çalışmıyor. R A R'dan çıkartacaksınız. Daha sonrasında burada nerede bizim? Hı. Buraya sağ tıklayıp yapıştır diyoruz ve bütün Ha, az önce bir tanesini yanlış yaptık. Şunu hepsini tıklayıp overdrive diyoruz. Tamam mı? Daha sonrasında geliyoruz. Bunu aşağı indiriyoruz. Basit bir işlem. Çok basit. Eski usul. Oyuna mutlaka çevrim dışı başlayın. Şimdi çevrim içi denemedim. Yemedi çünkü. Çevrim dışı oynamaya özen gösterin. Çünkü e, bu tarz modlar, Türkçe mod olsun, işte F S R mod olsun, illegal işler olduğu için e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çevrim dışıya aldık. Oyun moduna geldik. Bakalım. Oyna dedik. Zaten direkt yama şeyi geliyor. Bildirimi geliyor. Biraz beklediğimiz zaman oyunun kendisi de gelmeye başladı. Ve gördüğünüz gibi artık Türkçe. Burada yapmanız gereken şey ayarlar kısmına gelip zaten Türkçe alt yazıları da açık yaparsanız sizin için daha iyi olur. Zaten Anonymous çeviri olarak adamlar koymuş. Şimdi bir görüntü ayarlarına gelelim bakalım. F S R modunu aktif etmediğimiz için bakın burada herhangi bir şey yok. Eğer bunları kullanmıyorsanız buradan I G T'yi de ayarlayabilirsiniz. Buna bir kere OK dedikten sonra I G T'yi açacaktır. Bak az önce geldi. Şimdi altmış F P S gayet veriyor. Şuradan bir bakalım. F P S'i bir başlangıçta aktif edip yaptığımız zaman yine yetmişler falan vesaire görüyoruz. Aslında yani bu oyun için F S R üç modu bir tık yine gerekiyor ya. Çünkü ben F S R'ı kurduğum zaman e, atarken bile ortalama yetmişler seksenleri görüyordum. Zaten birazdan kuracağız. O zaman göreceksiniz. Şimdi Türkçe yamayı kurup F S R'ı da kurmak istediğiniz zaman maalesef Türkçe yamanın içerisine attığınız dosyaları silmeniz gerekiyor. Öbür türlü dediğim gibi çalışmayacaktır. Denedim, çalışmadı. Ha, denediniz, şansınız oldu, yaver gitti, çalıştı. O zaman ikisi bir bir şekilde götürebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi az önceki I G T I'yi aktif edip kalite moduna aldığım zaman yine oyun aslında kayda değer bir F P S değerlerine geliyor. Gayet güzel çalışıyor aslında.
Görüntüsü de gayet iyi. Şimdi oyundan çıkacağım. Yine Steam'e geldim. Buradan oyunuma geldim. Özellikler değil yöneticiler yerel dosyalara göz at dedim. Öncelikli olarak bu bak burada hala yanan olan şeyler, dosyalar Türkçe yama. Bunları bir kere sildim. Move trash. Bir kere sildim. Çünkü neden? Ee, ikisi bir çalışmayacaktır. Şimdi F S R üç moduna geldim. Buradaki çalıştırma seçeneği yine aynı. Bunu bir kere yapmanız yeterli olacak. Daha sonrasında bunların hepsini seçtim. Yukarı geldim. Şuradaki tuşa tıklayıp çalıştırmayı iptal ettim. Kopyala dedim. Kapattım. Oyunun olduğu yere geldim. Hepsini yapıştır dedim. Buradan Apply to all dedim. Overwrite üstüne yazdır dedim. Ve bitirdim. Kapattım. Oyun moduna tekrardan geldim. Ee, Türkçe yamayı sildiğimiz için artık oyun eski haline geri döndü. Buradan setting kısmına geldik. Display and Graphic kısmına geldik. Ve artık burada gördüğünüz gibi D L S S modu aktif hale geldi. Bunu on dediğimiz zaman bazı şeyleri kısıtlamaya başladı. Buradan da I G T I'yi F S R iki nokta bire getirdim. Benim ihtiyacım olan şey bu. Buradan quality, işte performans, ultra performans, işte balans modları, bu size kalmış bir şey. Ben kalite moduna gelip grafik bölümünden de medium'a çekiyorum ama tekstür kalitesini high'a alıyorum. İsterseniz buradan shadow quality'yi de medium'a alabilir, high'a alabilirsiniz. Bir tık daha böyle gölgelerin güzel olmasını isterseniz ama ben hadi bunu medium'a alayım. Sonra R iki tuşuna tıklayıp OK diyorum. Tamam mı? Yaptık. İşlemimizi yaptık. Şimdi continue diyeceğiz. Şimdi altmış, bunu düzeltebilmek için bunu bir kere açtım, bir kere kapattım. F P S'lerim yine yetmişlere gördü. Az önceki gibi gördü. Buradan bir şey daha göstereceğim size. Deki'nin nasıl kurulduğunu göstermiştim. O videomda e, format sonrası neler kuruyorum adlı bir videom var. O videoda görebilirsiniz Deki'nin nasıl kurulduğunu. Buradan Power Tools. Ben bunu Deki'ye ekledim. Geldik bak burada çekirdeği sekize getirdim. Buradan da şunu performans moduna getirdiğimiz zaman cihaz bir tık daha performanslı olmaya başlıyor. Ya gayet iyi bir şey aslında. Şimdi görüntüm gayet net, güzel.
Bir de uçarkenki haline bakalım. Bak. Diğer e, versiyonda hatırlarsanız kırklarda kırk beşlerde uçarken ellilerde falan geziyorduk. Şimdi yetmişler, doksanlar, yer geliyor yüzleri görüyoruz. Hop. Gayet güzel. Bak seksen beşlerde takılıyoruz. F S R gayet güzel çalışıyor. Sadece dediğim gibi tek büyük bir sıkıntısı var. Yazılar çift gözüküyor. <laughs> O sebebini bilmiyorum açıkçası. O tamamen modun vermiş olduğu şeyle alakalı. Hatta şimdiden bunu da göstereyim. Geldiniz. Mesela buradan setting ayarlarından dediniz ki ya ben bir F, sadece D L S S'i aktif edeyim. F S R'ı bir kapatayım dediniz. Apply dediniz. OK dediniz. Bak şu pencere gitmiyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Bak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Sonra bana gelip neden böyle oluyor demeyin. Bu falanlar filan. Aklınızda bulunsun. Böyle bir glitch'i var. Bunun tam olarak çözümünün nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani ben hiç ayar değiştirmiyorum. O olayım aslında bu. Ayar değiştirmeyeceksiniz. F S R'ı kapatmayacaksınız. Çünkü bug'a giriyor oyun. Ve mutlaka çevrim dışı modda oynamayı unutmayın. Sonra ben ban yedim, ben bir şey oldum, benim hesabıma bir şey oldu falan demeyin bana. Ben size F S R'ı nasıl kurulduğunu gösterdim. Ee, yüzde yüz güven vermiyorum. Yani F S R'ı yapan ben değilim çünkü, anladınız. O yüzden sadece kurulumunu gösterdim. Gerisi size kalmış bir şey. Kullanmak size kalmış bir şey. Bu tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Ben, benim tavsiyem F S R'lık kullanabilirsiniz çevrim dışı modda ama illa Türkçe oynamak istiyorum diyorsanız F S R'ı silin. Sadece Türkçe yama dosyalarını atın. En azından oyunu anlamış olursunuz. Şimdi e, aklımda birkaç tane daha oyunun F S R modunu kurma var. Mesela Elden Ring, Cyberpunk, R D R, e, God of War, God of God of War'da da vardı sanırsam. Daha düzgün çalışan versiyonunu görmüştüm. Yani bunların F S R videolarını çekmeyi düşünüyorum ama e, nasıl çekeceğim? Çünkü yani tam olarak bilmiyorum. Çünkü dosyalarına erişim sağlamam gerekiyor. Birazcık internet araştırması yapmam gerekiyor bunun için.
Bu videoda da bana destek olan e, Cookie diye bir kardeşim var. Cookie miydi? Kiku muydu? Tam ismini hatırlamıyorum. Nick'i o şekilde. Bu dosyaları o bana e, bulup gönderdi. Kendisine de buradan çok teşekkür ederim. Seviliyorsun güzel kardeşim benim. Dediğim gibi e, dosyalara Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Discord'un linkini e, videoda paylaşacağım. Videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Gelip dosyalara erişim sağlayabilirsiniz. E, yani bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videolarımı faydalı buluyorsanız bana destek olabilir, yorum atabilir, abone olabilirsiniz. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz kardeşim benim.